Merhaba çocuklar. Yakın Doğu İlkokulu'nun uzaktan eğitim uygulamasına devam ediyoruz. Bugünkü dersimiz matematik. Konumuz uzunluk ölçüleri ile ilgili alıştırmalarımız. Evet, bugün alıştırmalarımız var çocuklar. Birlikte alıştırma çözeceğiz. Gözünüz, kulağınız bende olsun. Uzunluk ölçülerine başlarken öncelikle uzunluk ölçü birimlerini öğrenmiştik. Şimdi de alıştırmalarımızdan önce ölçü birimlerimizi bir tekrarlayalım. Temel birimimiz metre. Metrenin kendisinden küçüklerine az katları diyordu ki bunlar desimetre, santimetre ve milimetre. Metreden büyük olanlar bunlar da katlarıydı. Bunlar da dekametre, hektometre ve kilometre. Evet, uzunluk ölçüleri onar onar büyür, onar onar küçülür. Kendisinden küçük birime çevrilirken indiği için on ile çarpılırdı. Kendisinden büyük birime çevrilirken de çıktığımız için ona bölünürdü. Evet, alıştırmalarımıza başlayalım. Birinci alıştırmalarımız eşitlikler tamamlama. Evet, ilk sorumuz kırk sekiz bin metrenin kilometreye çevrilmesi. Metreden kilometreye üç basamak çıkıyoruz. Bu da bine bölmek demek çocuklar. Hemen bölelim. kırk sekiz bini bine bölmek demek, sıfırları yani üçer sıfırı atmak demek. kırk sekiz kilometre hemen görebiliyoruz. İkinci sorumuz sekiz bin dokuz yüz santimin metreye çevrilmesi. Santimden metreye iki basamak çıkıyoruz. İki basamak. Santim, desimetre, metre. Bu da yüze böleceğimizi söylüyor bize. Yüze bölmek demek iki sıfırın atılması demek. Cevabımız seksen dokuz metre. Üçüncü sorumuzda altı yüz yetmiş desimetrenin milimetreye çevrilmesi. Desimetreden milimetreye iki basamak iniyor. İnmek demek yüz ile çarpmak demek. Evet. altı yüz yetmişi yüz ile çarpalım. Yine kolay yoldan çarpma çocuklar. yüz iki sıfır demek. Hemen cevabımızın sonuna iki sıfır koyarak cevabımızı netleştiririz. altmış yedi bin milimetre. Dördüncü sorumuz yirmi altı hektometrenin desimetreye çevrilmesi. Hektometreden desimetreye üç basamak iniyoruz. Bu da bin ile çarpmamız gerektiğini söylüyor.
yirmi altı çarpı bin eşittir yirmi altı bin desimetre. Hemen sıfırların konduğunu görebildik değil mi? Devam ediyoruz. Bu sorumuzda farklı farklı birimler verilip bir tek birime çevrilmesini ve bunların toplanmasını istiyor bizden. Hemen bakalım. yedi kilometre hektometreye çevrilirken bir basamak iniyor ve onla çarpılıyor yetmiş hektometre. dört yüz elli dekametre hektometreye çıktığından hemen ona bölünüyor. Ve sonuç itibariyle iki bin üç yüz metrenin bine bölümüyle de yüze bölümüyle de yirmi üç hektometre olarak cevap çıkıyor ve cevabımız yüz otuz sekiz hektometre. Evet, altıncı sorumuz hızlı geldi. beş bin altı yüz santim, otuz hektometre, dokuz yüz seksen desimetre. Hepsi nereye ulaşacakmış? Metreye. Tamam, sırayla yapalım. beş bin altı yüz santimetrenin yüze bölünmesiyle elli altı metre olduğu hemen ortaya çıkıyor. Çünkü iki basamak çıkıyor. Hektometreden metreye iniyoruz. Ne kadar? İki basamak. O zaman üç bin oluyor. dokuz yüz seksen desimetrenin de metreye çıktığını görürsek o zaman ona böleriz ve doksan sekiz metre olduğu sonucuna varırız. Sonuçta tüm cevabımız üç bin yüz elli dört metre olur. Yedinci sorumuz yedi hektometreden üç yüz santimetrenin çıkarılması ama cevabımızı desimetre olarak istiyor bizden. O zaman tek tek çevirelim, sonra da çıkaralım. Evet, hektometreden desimetreye iniyoruz. İndiğimiz için çarparız ve üç basamak indik. yedi bin desimetre etti. üç yüz santimin desimetreye çevrilmesi de bir basamak çıktığımız için ona bölmeyle oluyor. Hemen otuz desimetre ettiğini görebiliyoruz. İkisinin arasındaki farkı istiyor bizden. O zaman çıkardığımız zaman altı bin dokuz yüz yetmiş desimetre olduğunu görebiliyoruz. Sıradaki sorumuz bir problem. otuz sekiz metrelik bir top kumaştan önce yüz yirmi desimetre, sonra iki yüz santimetre kesip aldık. Geriye kaç metre kumaş kaldı? Çocuklar, hepsinin metreye çevrilmesi gerekir. Neden? Çünkü sorumuzda en son metre kumaş kaldı diyor bize. Hemen yapalım.
otuz sekiz metremiz var. Ama bizden yüz yirmi desimetre. yüz yirmi desimetreyi metreye çevirirken ona böleriz. O zaman on iki metre olur. iki yüz santimi metreye çevirirken yüze böleriz. Bu da iki metre ediyor. Toplam on dört metre. O zaman biz otuz sekiz metreden on dört metreyi çıkarırsak kalanın yirmi dört metre olduğunu görüyoruz değil mi? Bir sonraki sorumuz. Bir koşucu birinci gün üç kilometre, ikinci gün elli hektometre, üçüncü gün dört yüz dekametre koşuyor. Bu koşucu üç günde kaç kilometre koşmuştur? Farklı farklı birimler, hepsinin kilometreye çevrilmesi gerekiyor çocuklar. Yapalım. Birinci gün üç kilometre aynı kalıyor. İkinci gün elli hektometre. Hektometrenin kilometreye çevrilmesiyle hemen bir basamak bölme yaparız. Ona böleriz ve beş kilometre eder. Sonrasında dört yüz dekametre diyor. Dekametrenin kilometreye çevrilmesi de yüze bölmek demek. Çünkü iki basamak çıkıyoruz çocuklar. O zaman bu da dört kilometre ediyor. Toplam on iki kilometre ediyor. Evet çocuklar. Uzunluk ölçüleriyle ilgili alıştırmalarımızı tamamladık. Konumuzu iyice pekiştirdiğimize inanıyorum. Sizlerden ayrılırken evde kalın, güvende olun, annelerinizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Hoşça kalın çocuklar.